Şeyi okuduğunuz zaman yani bunun ileri derecede yani yüksek şeker hastası olduğunu anlıyorsunuz. Özellikle insülin direnci, yani burada çok fonksiyonel hemoglobin A1C diye bir değer var. Bu değerin 4 ile 6 arasında olması lazım. Ne kadar çok altının üstüne çıkarsa organlarınıza şeker o kadar zarar veriyor demektir. Mesela özellikle 7'den sonraki değerler, 7,5'tan sonraki değerler organ rahatsızlıkları, işte gözünüzden tutun kulağınıza kadar böbreklerinizdir, karaciğerinizdir, dalağınızdır, kalbinizdir, bunlara zarar veriyor. Yani 8, 9, 10, 11, 12 olanlar var. 3 aylık değer olarak bunu halk arasında söylerler. Hemoglobin A1C, yani hemoglobine bağlı glikoz anlamında bu değerin düşürülmesi lazım. Yani insülin direncinizi kıracaksınız. Ne yaparsınız bunun için? Sinirli ot. Hüseyin Bey, Allah'ın bir mucizesi bu. Özellikle mesela tip 1 diyabet hastası olan çocuklar var. 5 yaşında, 6 yaşında yavrum, onlar okula gidiyorlar, kaçamak yapıyorlar, insülin vuruluyorlar filan ama hemoglobin A1C'leri yükseliyor çok fazla. İşte onlar da ne yapacaklar? Sinirli ot. Ben şimdi o hanımefendiye de hani şeker hastası dedi ya, lazerle de destek tedavi alıyor. Özellikle sinirli otu ve lahana kürünü uygulamasını öneririm. 15 dakika kaynatılacak. Evelallah insülinli vurulduğu halde veya tabletini kullandığı halde kan şekerini düşürmekte zorlanıyorlarsa iki yaprak bu açık alan tarımda yetiştirilmiş lahananın dış kabuklarını kaynatacak 15 dakika ve bunun suyunu içecek. Bak görün o düşmeyen şeker nasıl aşağı düşüyor. Ama hemoglobin A1C'yi düşürebilmeniz için mutlak surette sinirli ota ihtiyacınız var. Günde bir kez, yani 4-5 gramını alıp 5 dakika kaynatacaksınız. Bir ay sonra ölçtürün, o hemoglobin nasıl aşağıya indiğini hayretle göreceksiniz. Bir başka şey daha var. Ölümden başka her şeye çaredir denilen Peygamber Efendimizin hadislerinden. Yani nedir oradaki de? Çörek otu yağı ama soğuk pres olacak.
Çörek otu.
Efendim çörek otunu kavuruyorlar, soğutuyorlar, ondan sonra soğuk pres yaptım diyor. Hayır, siz bir tohumu kavurduktan sonra ki orada aldehitler oluşuyor. Dolayısıyla bunun etkisi hemen hemen yok ve insana da zarar verir.
Dolayısıyla kan şekerinizi düşürmek istiyorsanız, ne bileyim 180 ise bunu 120'lere 110'lara çekmek istiyorsanız bir tatlı kaşığı soğuk pres, kavrulmamış soğuk pres çörek otu yağı alacaksınız. Ama bunu pişirmeyeceksiniz. Yemekte pişirme amaçlı kullanılmaz. Çorba içiyorsunuz mesela, onun içine koyun. Salatanızı tüketiyorsunuz, içinde zeytinyağınız var ama siz onun içine bir tatlı kaşığı ne yapabilirsiniz? Çörek otu yağı soğuk pres ilave edeceksiniz. Evelallah bak o da düşüyor. Ha efendim soğuk pres çörek otu yağını bulamadım. Nesi var? Kolayı, orijinali var, aslı var. 3 çay kaşığı çörek otunu havanda ezeceksiniz. Efendim ben yutuyorum. Yuttuğunuz çörek otu aynen tekrar dışarı çıkar. Herhangi bir etkisini göremezsiniz. Yani mide asidinin pH'ı her ne kadar 1'e yakınsa da onu parçalayamıyor. Ezeceksiniz onu havanda 3 çay kaşığını ve bunu yutacaksınız birkaç yudum suyla.
Ölümden başka her şeye çaredir çörek otu.
Evet.
Hazreti Peygamber'in hadisi iyi oldu hocam, bunu da seyircilerimize paylaştığımız.
Evet.